Evet, şimdi bu konu ilk gündemimiz olacak. Spor yazarı Volkan Ağır konuğumuz. Volkan merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Şimdi kısaca aslında biz tabloyu ekrana getirmeye çalıştık, tepkileri ekrana getirmeye çalıştık. Çok uzun süredir sahaları takip ediyorsun, bu konuda yazıyorsun. Şimdi birkaç gündür hükümet istifa sesleri geliyor tribünlerden. Bunu nasıl görüyorsun tribünlere baktığında? Ne anlama geliyor bu istifa sesleri? Buradan başlayalım konuşmaya.
Tribünler her zaman toplumun yansımasıdır. Bu çok basit bir çıkarım, çok klişe bir çıkarım gibi dursa da ama her zaman böyledir. Deprem olduğu zamanı da hatırlarsak Twitter üzerinde özellikle veya sosyal medya üzerinde kendi WhatsApp gruplarında en çok hızlı şekilde, en çabuk şekilde organize olan gruplar taraftar gruplarıydı. Nitekim birçoğunun stadyumlara kulüple birlikte bir araya gelip stadyumların içinde nasıl organize olduğunu Twitter'da gördük. Bunların içinde muhtemelen o 10 kentten doğmuş, büyümüş, İstanbul'a gelmiş insanlar da vardı ve yakınlarını kaybeden insanlar da oradaydı ve o tribün güruhunun içinden, o yardım toplayan güruhunun içinden o yardımları götürmek isteyenler de gittiler oraya. Yani hafta sonu Fenerbahçe ve Beşiktaş tribünlerinde yükselen o hükümet istifa sesleri herhangi bir o bölgeyi görmemiş grup tarafından, o bölge için herhangi bir çalışma yapmamış bir grup tarafından, sadece Fenerbahçeli olduğu için orada olan insanlar tarafından söylenmedi ya da Beşiktaşlı olanlar tarafından söylenmedi. Gerçekten depremin yaralarını sarmak için oraya giden, oradan haber alan, oraya yardım eden, orayla irtibat halinde olan insanlar vardı ve orada ne olduğunu görüyorlardı insanlar, ne olduğunu çok iyi biliyorlardı. Hiçbir çözüm getiremeyen hükümeti de gördükleri için, görmedikleri için ya da diyelim çözüm getirebildiklerini görmedikleri ve fiziken de orada görmedikleri için hükümet istifa sloganı taraftarların dilinden yükseldi. Ama dün ve evvelsi gün baktığımızda ligin henüz tam randımanlı başladığını söyleyemediğimiz güne denk geldi bu hükümet istifa sloganları. Ve her kulüp taraftarının da buna destek vermediğini de bugün kulüplerin ve Kulüpler Birliği'nin yaptığı açıklamalardan önce de gördük. Yani mesela işte Ümraniyespor Adana Demir maçı da oynandı ama Ümraniyespor tribünlerinde böyle bir tezahürat duymadık. Neden? Veya Giresun Kayserispor maçı da oynandı. Onlardan bir ses duymadık. Onlar depremden yara almadı mı, gidip oraya yardım etmedi mi? Etti. Niye duymadık? O zaman işte kulüplerin bulundukları yere nasıl geldiklerine bakmamız gerekiyor. Ve bugün de kulüplerin tek bir ağızdan bir şekilde Taraftarların hükümet istifa sloganlarına arka arkaya önce sabah saatlerinde başlayan Kulüpler Birliği açıklamasına kadar, daha sonra da hepsinin neredeyse artık şu saatlerde hepsinin buna destek verdiğini görüyoruz. Bütün kulüplerin sloganlara karşı olmasının da tek bir sebebi var. Hepsinin ortak bir adresi var. Hepsinin yönetimlerinde iktidar partisi üyelerinin bulunması. Bu yüzden kulüplerin hepsi, nasıl ki dün Devlet Bahçeli bir kuyuya taş attı ve hepsi onu takip etti.
Hı hı.
Birçok kulübün içinde AKP'li olduğu gibi MHP'li il, ilçe belediye üyesi, başkanlar, başkan yardımcıları var. O yüzden açıklamalara da baktığımızda mesela Devlet Bahçeli'nin açıklamasına, zillet kelimesini çok sever Sayın Bahçeli, kullanır. Birçok kulübün, özellikle Kulüpler Birliği açıklamasından önce açıklama yapan kulübün açıklamasında zillet kelimesini görüyoruz ki futbol terimi kamuoyuna açıklama yapan futbol kulüplerinin neredeyse hiç kullanmadığı bir kelimedir.
Hı hı.
Sadece dün karşımıza çıktı. Neden karşımıza çıktı sanırım ortada.
Evet. Peki şöyle, sen de hani tam lig tam randımanlı başlamadı aslında, hani memleketin siyasi tablosunu görüyoruz sahalarda. Peki mesela taraftarın inisiyatifi ya da taraftarın kararı mesela destek vermeyen lig yönetimleri aşabilir mi? Yani mesela önümüzdeki günlerde daha da yoğunlaşabilir mi bu tepkiler? Nasıl bir gözlemin var senin bu konuda?
Taraftarların hükümet istifa diye slogan atmalarının ardından hemen bir taraftarsız, seyircisiz maç yapalım sözleri medyada yer aldı ve hani kulüplerin ve TFF'nin bunu konuştuğu söylendi.
Hı.
Bu mümkün mü? Teknik olarak yani aslında tek adam devletinde tek imzayla her şey mümkün. Ama bunu şu anda mesela taraftarsız yapmak pek mümkün değil. Toplum ve taraftar nazarında çok büyük tepkilere neden olur. Ama şu olabilir, bazı taraftar grupları, mesela Fenerbahçe kulübü bugün Kulüpler Birliği açıklamasını paylaştı. Beşiktaş taraftarı da paylaştı. Pardon, kulübü de paylaştı.
Hı hı.
Fenerbahçe taraftarlarının bir grubu, sol açık grubu dedi ki yönetimin dediği beni ilgilendirmiyor. Kulübün sahibi benim. Benim dediğime göre hükümet istifa demek özgürlüktür. Kulübün açıklamasını beni ilgilendirmiyor, beni bağlamıyor dedi ve kulüple kendisini belli bir yere koydu. Hatta Fenerbahçe yönetiminin de istifasını isteyecekler şeklinde bir yola da dönüşebilir bu ki Beşiktaş taraftarları bu sloganların atılmasından sonra Çaykur Rizespor Başkanı'nın, ki kendisi AKP ile en içli dışlı olan müteahhitlerden biri, Ayder Yaylası'nın çok berbat bir hale gelmesinde payı olanlardan bir tanesi. Çaykur Rizespor'un açıklamasında foseptik faresi çığlıkları olarak nitelendirildi bu hükümet istifa sloganları.
Evet.
Ve Beşiktaş ve Fenerbahçe taraftarları da tabii ki bunun hedefi olmuş gruplar olarak kendi kulüp başkanlarının buna destek veren açıklamayı paylaşmalarının ardından, kulüplerinin bunu paylaşmasının ardından kendi kulüp başkanlarının da istifasını isteyecek duruma geldi.
Hı hı.
Bütün stadyumu kapatabilirler mi peki maçlarda? Bu mümkün dedim demin söylediğim gibi ama bunu yapmayacaklarını düşünüyorum. Yaparlarsa diyelim ne oldu? Yine bir örnek var. Hani Fenerbahçe UEFA maçında seyirci olaylarından dolayı ceza almıştı ama herkes kaldırım tribünü diye bir nasıl diyelim oluşum geldi. O gün bir kampanya yaptılar.
Hı hı.
Herkes kaldırım tribünü dediler. Maç izlerken dışarıdan biz sloganları duyduk. Ne olabilir? 40.000 kişilik stadyumu kapatırsınız. Oraya 40.000 tane kişi içeri girmez. Stadyumun etrafında durur ve böylece stadyumdan belki bütün ülkeye yayın aracılığıyla gitmez ama bütün Kadıköy, bütün Yoğurtçu Parkı, oradan işte Fenerbahçe semti hükümet istifa sloganlarıyla inler.
Evet.
Yani Aziz Yıldırım'ın bu konuda mesela bugün olsaydı tek karşı çıkacağını düşündüğümüz kişi olarak ismini zikrediyorum. Zaten bu konuda da 2003'te, pardon 2011'de muhtemelen 3 Temmuz dönemlerinde yaptığı bir röportajda ne kadar taraftarı baskılarsan o kadar üstüne gelirler. Yani böyle açıklamalar yapılmasaydı iki maç sonra Fenerbahçe, Beşiktaş 5 gol atıp 3 gol atıp kazansalardı bunlar daha fazla devam etmezdi gibi de bir taraftarın nabzını çok iyi bilen biri olduğu için de bir çıkarımı, bir önergesi var.
Hı hı. Hı hı.
Böyle olmadığı için zaten dün de bugünden itibaren taraftar gruplarının kendi kulüplerinin bu açıklamalarından kendilerini bağlamadığına dair ifadeler sosyal medyada görülüyor. Hafta sonu ne olacak tribünlerde merakla bekliyorum gerçekten.
Hı hı.
Hakikaten bir polis baskısı mı olacak? Çünkü Beşiktaş maçında da küçük çaplı polis müdahalelerinin olduğunu gördük ki bunun da Beşiktaş hani hep böyle kulüp olarak belki çok anarşist duruyor, siyah beyaz daha sert renkler, hani siyahın getirdiği o sertlik vesaire ama yönetimlerinde AKP ile Kadir Topbaş, rahmetli Topbaş'la şirketlerini ortaklaştırmış Emre Kocadağ var mesela.
Hı hı.
Hani Emre Kocadağ'ın babası AKP çevrelerinde çok sevilen biri. Yani şimdi böyle bir iktidar lideri açıklama yapıyor Devlet Bahçeli. İçeride de rahatsız olan tabii ki yöneticiler var. Onlar da kendi işlerine de zeval gelmesin diye, çünkü bu kişiler belediyelerden veya başka durumlarda devletten ihaleler alıp kafeler açıyorlar. İşte gidiyorlar otoparklar açıyorlar ya da işte enkaz toplama ihalesini Elazığ Spor destek lazım olduğu için bütçesi küçüldüğü için, bütçe gerektiği için ona veriyorlar mesela.
Hı hı.
Neden? İşte elinde tutabilmek için bütün Elazığ veya kulübü.
Evet.
Bu tür ilişkiler olduğu için de kulüplerin böyle taraftarın yanında duramayıp, çünkü her hafta taraftar geliyor, seni destekleyen onlar, senin kulübünün maddi olarak ayakta kalmasını sağlayan onlar ama bir anda işte kulüpler bu ilişkiler yüzünden taraftarı da baskılayacak, baskılamaya niyetlendiklerini gösterecek açıklamalar yapıyor. Şunu söyleyecektim, taraftarsız olma ihtimali şu olabilir. Passolig ve 62-22 diye bir yasamız var.
Evet.
62-22 sporda şiddet ve düzensizliği ortadan kaldırma kanunu diye. Burada şöyle bir düzenleme var. İki takım anlaşırsa veya spor, il, güvenlik çevreleri maç öncesi yapacakları güvenlik toplantılarında nasıl ki derbilerden önce bu oluyor ve diyorlar ki siz bir süredir kavgalısınız.
Hı hı.
Hadi deplasmana ya da misafir takım gelmesin, ev sahibi takım olsun tribünde. Belki işte Fenerbahçe ve Beşiktaş taraftarlarının deplasman hakkı bu şekilde ellerinden alınacak.
Hı hı.
Belki bu bir çıkarım, bu bir bugüne kadar AK Parti'nin iktidarın nasıl işlediğini, tribün olaylarında nasıl reaksiyonlar verdiğini gözlemlemiş biri olarak böyle bir hamle yapabileceklerini düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Yani 62-22 ile diyecekler ki önümüzdeki Kayseri Fenerbahçe maçını Fenerbahçe taraftarının gelmesi tehlikeli olabilir. O yüzden biz misafir takıma kapatma kararı alıyoruz diyebilirler.
Diyebilirim.
Yani en fazla böyle engelleyebilirler taraftarın o sesini.
Evet. Anladım. Zamanımız da <clears throat> azaldı ama şunu da hemen birkaç cümle belki söyleyebilirsin.
Tabii, tabii. Hı hı.
Aslında biraz hani konuştuk onu da. Yani bugün mesela işte yani dedi ki Spor Bakanı siyaset karışmasın. Aslında tam olarak da siyaset var bu işin içerisinde. Kendileri bakımından da aslında verdiğin örnekler bu anlamda böyle. Yani kısaca dünden yani birkaç gündür tehditler geliyor. İşte Süleyman Soylu'nun açıklamasını az önce aktardık yayında da.
Hı hı.
Ya bu kadar çok ürküten nasıl bir dinamiği var tribünlerin? Bu konuda kısaca bize ne söyleyebilirsin?
Gezi Parkı hareketinde taraftarların verdiği reaksiyon gözlerini korkutmuş olmalı. Hâlâ bunun korkusunu yaşıyorlar ki 2022'de çarşı davasını tekrar birleştirip bir şeyler yapıp tekrar yürürlüğe soktular hatırlarsınız.
Evet, evet.
Taraftar tepkilerinden, gücünden çok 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 korkuyorlar. Yani bence titriyorlar. Bundan daha fazlası olamaz. Ama bu da bir günlük bir şey de değil. Yani 2010'daki tenis turnuvasında da yuhalandı. İşte Binali Yıldırım, Fatma Şahin, Kadir Topbaş vardı yine o zaman İstanbul'daki tenis turnuvası olduğu için. Daha sonra Galatasaray'ın stadının açılışında bu Seyrantepe'deki yuhalanmalar oldu. Yanılmıyorsam yine 2008'de ya da 2 sene önce hükümetistifa sesleri yine duyuldu. Son dönemde yani belki kolektif biçimde bütün kulüp taraftarlarının hükümet istifa diyeceği durumlar belki çok olmadı ama örneğin işte Atatürk'le ilgili bir şey olduğunda diyelim, onu koymak istediklerinde işte hiçbir sorgusu olmadan işte bu pankartı koyamazsınız. Niye? Çünkü iktidar partisinin çok savunmadığı duyguların ifade edildiği bir pankart veya başka türlü işte Amedspor pankartla çıkmak istedi, savaşa karşı bir pankart çıkartmak istedi. Hayır dedi, ben buna izin vermiyorum, size ceza veriyorum. Yine bir şekilde o taraftarların sesini kıstı. Neden? Çünkü işte çocuklar ölmesin, çocuklar ölmesin, maça da gelsin diye slogan atıyorlardı.
Hı hı.
Çok masumane bir slogandı ama yıllarca deplasmana gidemezsin dediler Amedspor taraftarlarına. Neden? Çünkü gittiğinde Bursa deplasmanına, İzmir deplasmanında bunu söyleyecek. Bu her şehirde yankılansın istemiyorlar. Bence korkuyorlar. Passolig dediğimiz sistemi de zaten bu korkuları yüzünden getirdiler. Demin söylediğim 62-22 ile böyle kontrol edebilirler.
Hı hı.
Kulüplerin bireysel inisiyatif alarak da, kurumsal inisiyatif alarak da yani rakip takımın logosunun bulunduğu karta sahip olan kişileri stadyumuna almama gibi haklarının da olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Tamamen son 11-12 yılda hem tribünü bu şekilde dijital kart yöntemiyle kontrol altına aldı AKP, hem de işte az evvel konuşurken aktardıklarım arasında söylediğim gibi neredeyse ama neredeyse her kulübe 1-2 tane il, ilçe, belediye meclis üyesi atayarak AK Parti'den, MHP'den sokarak kulüpleri kontrol altına alıyorlar.
Hı hı.
Yani Ümraniyespor 3 senede, 4 senede bir anda zirveye çıktı. Yani dünyanın herhangi bir ülkesinde, futbol ülkesinde bu kadar kısa sürede en üst seviyeye çıkmak tarih kitaplarına geçmesi gereken bir şey. Ama ben futbol tarihine çok meraklı olan biri olarak bakıyorum Ümraniyespor'a, nasıl geldiğini görüyorum. Başkanı AKP'liymiş diyorum.
Evet.
Çok da tarihi bir durum diyemiyorum açıkçası. Yani bu tür olağan dışı şeyler yaşanırken hani bunları burada nasıl diyeyim, çok sıradanmış, Ümraniyespor'unki de sportif bir başarıymış diye düşünerek yaklaşmak çok naifçe geliyor bana.
Evet. Evet. Mümkün değil. Evet, evet. Peki Volkan. Çok teşekkür ediyorum ben yayına katıldığın için, değerlendirmelerin için.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin sana. Hoşça kal.
İyi yayınlar dilerim.
Hoşça kal.